İnkübas ve Sakübas iblisi çağırma ayini, çağlardan beri varlığına inanılan İnkübus ve Sakübus, insanlarla cinsel temas kuran doğaüstü varlıklar olarak tanımlanır. İnkübus, erkek formunda olup kadınları baştan çıkarırken, Sakubus dişi formdadır ve erkekleri etkilemeyi amaçlar. Bu varlıklar, genellikle rüyalar ya da bilinçaltı durumlar sırasında insanlarla iletişim kurar. Peki, bu varlıklar gerçekten çağrılabilir mi? Eğer çağrılabiliyorsa, bunu nasıl yapabilirsiniz? Bu videomuzda İnkübus ve Sakubus çağırma ayinini detaylarıyla ele alıyoruz. İnkübus ve Sakubus çağırma ayini oldukça dikkat gerektiren ve ciddiye alınması gereken bir ritüeldir. Bu tür bir deneyime girmek isteyenlerin riskleri ve olası sonuçları iyi anlamaları önemlidir. Çağırma ayini sırasında enerji alanınızı manipüle etmek ve farklı boyutlardan varlıkları dünyamıza çekmek söz konusudur. İşte bu ayini gerçekleştirmek için izlemeniz gereken adımlar. İlk olarak, bu ayin için sessiz ve karanlık bir ortam seçilmelidir. Meditasyon yapmak ve zihninizi temizlemek önemlidir. Meditasyon sırasında derin nefes alarak rahatlayın ve düşüncelerinizi sadeleştirin. Bu tür ritüellerde zihinsel odaklanma, başarı için kritik öneme sahiptir. Ayini gerçekleştirmek için bazı malzemelere ihtiyacınız olacak. Bunlar arasında mumlar, tütsüler ve sembolik çizimler yer alır. Özellikle siyah ya da kırmızı mumlar, bu ritüelin enerjisini artırmak için sıkça kullanılır. Tütsüler ise ortamı arındırarak negatif enerjilerden arınmanızı sağlar. Kullanacağınız diğer malzemeler ise şunlar: kristaller, koruma ve enerji çekme amacıyla ametist veya obsidyen gibi kristaller kullanabilirsiniz. Ritüel bıçağı atame. Bu bıçak, enerji yönlendirmede kullanılabilir ve niyetinizi fiziksel olarak ifade etmenize yardımcı olabilir. Kıyafet, kırmızı veya siyah renkte, ritüele özel kıyafetler giymek, enerji alanınızı güçlendirmenize yardımcı olabilir. Ritüelin merkezinde inkubus veya sakubus'u çağıracak olan bir niyet çalışması yer alır. Ayin sırasında varlıkla bağlantı kurma isteğinizi açık ve net bir şekilde dile getirmeniz gerekir. Bu, yüksek sesle ya da sessiz bir şekilde yapılabilir. Söylemlerinizde niyetinizin saf ve belirgin olmasına özen gösterin. Ayrıca, çağrıyı yaparken belirli bir sembol kullanmak, varlıkla aranızdaki bağı güçlendirebilir. Ritüel sırasında belirli bir mantra veya büyü cümlesi tekrar etmek, bu varlıklarla bağlantı kurma sürecini destekleyebilir. Mantra, dikkatinizi odaklamanıza ve enerjinizi belirli bir amaca yönlendirmenize yardımcı olur. Bu tür cümleler çağırma ritüelinin etkinliğini artırabilir ve zihinsel odaklanmanızı kolaylaştırır. Bu tür ritüellerde korunma oldukça önemlidir. Kalkan meditasyonu veya koruyucu dualar gibi yöntemler, çağrılan varlığın zarar vermesini önlemek için kullanılır. Negatif enerjilere karşı korunmak amacıyla bir tuz çemberi oluşturmak da yaygın bir uygulamadır. Ek koruma yöntemleri. Koruyucu meleklerden yardım istemek.
Koruyucu meleklere ya da ruh rehberlerine başvurmak, enerji seviyenizi dengede tutmaya yardımcı olabilir. Adaçayı yakmak, adaçayı tütsüsü, negatif enerjileri uzaklaştırmak için kullanılabilir ve ortamın enerjisini temizler. Meditasyon ve dua, çağırma öncesi ve sonrasında güçlü bir meditasyon ve dua ritüeli enerji alanınızın korunmasına yardımcı olur. Özellikle dualar, ruhsal destek almak için etkili bir yoldur. İnkübus ve Sakübas gibi varlıklarla etkileşime geçmek ciddi riskler barındırır. Bu varlıklar genellikle enerjinizi tüketebilir ve psikolojik etkiler yaratabilir. Dolayısıyla bu tür bir ritüele başlamadan önce bilinçli olmalı ve kendinizi koruma yöntemleri hakkında bilgi sahibi olmalısınız. Bu tür varlıklarla etkileşime geçmek, enerji alanınızı etkileyebilir ve ruhsal dengenizi bozabilir. Potansiyel tehlikeler, enerji tüketimi, bu varlıklar, enerjinizi tüketerek sizi yorgun ve bitkin bırakabilir. Özellikle düzenli olarak çağırma ritüelleri yapmak, ruhsal sağlığınızı ciddi şekilde etkileyebilir. Bağımlılık riski. Bazı kişiler, bu varlıklarla kurdukları ilişkiye bağımlı hale gelebilir. Bu, psikolojik ve ruhsal dengenizi bozabilir ve günlük hayatınızdaki işlevselliğinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Kabuslar ve uyku problemleri. Çağırma ritüellerinden sonra sıkça kabuslar görmek veya uykusuzluk yaşamak olasıdır. Bu tür varlıklarla temas kurmak, bilinçaltınızdaki korkuları tetikleyebilir. İnkübus ve Sakübus ritüelleri, eski çağlardan bu yana farklı kültürlerde varlığını sürdürmüştür. Orta Çağ Avrupa'sında bu varlıkların, özellikle cinsel anlamda baştan çıkarıcı ve tehlikeli olduklarına inanılırdı. Bu dönemde birçok insan, rüyalarında bu varlıklarla karşılaştığını iddia etmiş ve bu durum, ruhsal rahatsızlıkların bir belirtisi olarak görülmüştür. İnkübus ve Sakübus, çağırma ayinleri, meraklıları için gizemli ve çekici olabilir. Ancak, bu tür ritüellerin riskleri ve olası sonuçları göz ardı edilmemelidir. Ruhsal dengenizi korumak ve kendinizi güvende hissetmek adına her türlü önlemi almanız gerekmektedir. Eğer bu tür bir deneyime girmeye kararlıysanız, korunma yöntemleri konusunda derin bilgi sahibi olmanız ve bu ritüelleri büyük bir ciddiyetle gerçekleştirmeniz oldukça önemlidir. Ayrıca, bu tür varlıklarla kurulan ilişkilerin enerji dengenizi bozabileceğini ve ruhsal sağlığınızı tehdit edebileceğini unutmamalısınız. Bu yüzden her zaman bilinçli ve temkinli olmak, bu tür ritüellerin olumsuz etkilerinden korunmak için en iyi yoldur. Konuyla ilgili sıkça sorulan sorularsa şunlardır. İnkübus veya Sakubus çağırmak güvenli midir? Cevap, bu tür ritüeller ciddi riskler içerir ve korunma önlemleri alınmadığı takdirde tehlikeli olabilir. Bu varlıklarla nasıl iletişim kurabilirim? Cevap: Genellikle meditasyon, odaklanma ve belirli ritüellerle bu varlıklarla iletişim kurmaya çalışılır.
Ancak bu tür deneyimlerin ruhsal dengenizi etkileyebileceği unutulmamalıdır. Ritüel sırasında ne tür malzemeler kullanmalıyım? Cevap, siyah veya kırmızı mumlar, tütsüler ve koruma sembolleri ritüelin önemli parçalarıdır. Ayrıca kristaller ve ritüel bıçağı gibi ek malzemeler de kullanılabilir. Kanalımıza abone olarak, içeriklerimizi beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda buluşana dek sağlıcakla kalın.